Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok heyecanlı bir video paylaşacağız. Videomuzun başlığı: bets10 en çok kazandıran oyun, yüksek kazançlı slot önerileri, anında ödeme. Bu videoda sizlere 7 Slots adlı Türk online kasinoda oynayabileceğiniz en kazançlı oyunlardan bahsedeceğim. Ayrıca kazançlarınızı artırmak için kullanabileceğiniz bazı stratejilerden de söz edeceğiz. Eğer siz de kazanmak istiyorsanız, videonun sonunda bu oyunları deneyebilir ve kendi şansınızı test edebilirsiniz. Öncelikle, online kasinoda kazanmak tamamen şansa bağlı olsa da doğru stratejilerle kazanma ihtimalinizi artırabilirsiniz. Örneğin, belirli oyunlarda düşük bahislerle başlayıp kazançlarınızı yavaş yavaş artırmak uzun vadede daha etkili olabilir. 7 Slots platformunda bu tür stratejileri uygulamak oldukça kolaydır. Videonun ilerleyen dakikalarında hangi slot oyunlarının daha yüksek ödeme verdiğini ve hangi oyunlarda daha sık kazanç elde edebileceğinizi göstereceğim. Dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise oyun seçimidir. Her slot oyununun kendine özgü ödeme sistemi ve bonus özellikleri vardır. Bazı oyunlar kısa süreli yüksek kazanç sağlarken, bazıları uzun vadede küçük ama sürekli kazançlar sunar. Örneğin, bu videoda göstereceğim yüksek kazançlı slot oyunları, düşük riskli ama yüksek ödeme şansına sahip oyunlardır. Siz de denemek isterseniz aşağıdaki linkten oyuna erişebilir ve kendi şansınızı deneyebilirsiniz. Strateji geliştirmek için dikkat etmeniz gereken bir yöntem de oyunun volatilitesini anlamaktır. Yani, oyunun size ne sıklıkla ödeme yaptığını ve maksimum kazanç potansiyelini bilmek önemlidir. Düşük volatiliteye sahip oyunlar daha sık ödeme yaparken, yüksek volatiliteye sahip oyunlar nadir ama büyük kazançlar sunar. Bu bilgiyi kullanarak kendi oyun planınızı oluşturabilir ve oyundan daha fazla keyif alabilirsiniz. 7 Slots platformunda bu tür analizleri yapmak oldukça basit ve kullanıcı dostudur. Ayrıca bonus özellikleri ve ücretsiz dönüşlerde kazançlarınızı artırmak için çok önemlidir. Bazı slot oyunları, belirli kombinasyonları sağladığınızda anında ödeme yapar ve bu da sizin daha fazla kazanmanıza yardımcı olur. Videomuzda göstereceğimiz oyunlar, yüksek kazançlı ve anında ödeme yapan özelliklere sahip oyunlardır. Siz de bu oyunları deneyerek kazanç şansınızı artırabilirsiniz. Videonun sonunda sizlere kendi oyun deneyimlerimi de paylaşacağım ve hangi oyunlarda daha fazla kazanç elde ettiğimi göstereceğim. Bu sayede siz de benzer stratejileri uygulayabilir ve 7 Slots platformunda kazanma şansınızı artırabilirsiniz. Videoyu izlerken dikkat edin ve merak ettiğiniz her oyunu mutlaka deneyin, çünkü kazanç şansı tamamen şansa ve doğru stratejiye bağlıdır. Özetle, bu videoda sizlere bets10 en çok kazandıran oyun, yüksek kazançlı slot önerileri, anında ödeme başlıklı oyunları göstereceğim, kazanç stratejilerini paylaşacağım ve kendi şansınızı denemeniz için fırsatlar sunacağım.
Siz de hemen oyunu başlatın, düşük bahislerle başlayın ve kazançlarınızı artırmanın keyfini yaşayın. Unutmayın, doğru oyun seçimi ve stratejiyle kazançlarınızı ciddi şekilde artırabilirsiniz. Hadi, 7 Slots'ta bu yüksek kazançlı oyunları deneyin ve kendi şansınızı görün. Kazanmak için her zaman doğru zamanı beklemeyin, stratejinizi uygulayın ve oyunun keyfini çıkarın. Videonun sonunda göstereceğimiz oyunların tüm detaylarını inceleyin ve hemen denemeye başlayın. Kazanç sizin elinizde.